Herkese merhabalar. Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi Tanıtım Etkinliği'ne hoş geldiniz. Ben Deniz Tekin Apaydın, Milletler Arası Hukuk Anabilim Dalı'nda doktora öğretim üyesiyim. MEB bursu ile İngiltere'de yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladıktan sonra 10 yıl Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde görev yaptım. 2021 yılında Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde çalışmaya başladım. Ben aslında <laughs> kişisel olarak bu tür konuşmalarda hitap ettiğim kesimi ayırmadan genel olarak selamlarım ama bugün çok emek sarf edip başarıyla üniversite giriş sınavını tamamlamış siz gençlerimizi ayrıca tebrik etmek istiyorum. Hak edilmiş bir gurur yaşıyorsunuz. Disiplin ve sabır ile çalışma becerisini geliştirmiş bireyler olarak bizim öğrencimiz olun ya da olmayın, eminim güzel bir gelecek sizleri bekliyor. Biraz klişe olacak belki ama bir birey için hayatta iki kritik tercih olduğunu düşünüyorum. Bunlardan biri eş, diğeri iş seçimi. İlki sizin sorumluluğunuzda olup o konuda kendi kararınızı kişisel değerlendirmelerinizle şekillendireceksiniz. Bugün sizlere ikinci konudaki tercihiniz için bilgi ve bakış açısı kazandırmak için buradayız. Biz hukukçular doğru bilgi sahibi olarak yapılan seçimlerin kıymetli olduğunu biliriz ve hayatınızın bu çok kritik aşamasında kendiniz için en doğru tercihi yapabilmeniz adına sizinle bazı bilgiler paylaşmak istiyoruz. Evet. Öncelikle hukuk nedir ve neyi inceler? Biraz bundan bahsedelim. Hukuk, birey, toplum, devlet ve uluslararası aktörlerin birbirleriyle ilişkisini düzenleyen sistemi ifade eder. Toplumsal olayların tamamı hukukun konusudur. İnsanın olduğu her yerde hukuka ihtiyaç vardır. Hukukun ilgilenemeyeceği hiçbir mesele yoktur. Doğal ve yapay dünyadaki ilişkiler ve bunlar içinde tesis edilecek düzen ve ahenk hukuk disiplininin konusudur. Hukuk eğitiminde de amaçlanan öğrenciye sistemsel bir bakış açısı ile hukuk nosyonu kazandırmaktır. Bilinenin aksine hukuk kanunları ezberlemek değil, hukuk kurallarının nasıl oluşturulduğunu, mevcut kuralların uygulanmasını ve potansiyel sonuçlarını, olası uyuşmazlıkları önceden öngörebilmeyi, engellemeyi ve oluşan uyuşmazlıkların nasıl bir sistematikle çözülebileceğini öğrenmektir.
Bunun odak noktası eleştirel düşünme, güçlü argümantasyon ve gerekçelendirme üzerine kurulu temel becerilerin edindirilmesidir. Hukuk eğitiminde amaç, her olayın kendine özgü yapısı içerisinde sosyal ve ekonomik gerçeklikler üzerine kurulu inceleme yapma, hukuk kurallarını tespit etme, yorumlama ve tatbik etme yetkinliğinin kazandırılmasıdır. Bunun için sosyal ve ekonomik olguları anlayabilme ve yorumlayabilme becerilerinin geliştirilmesi gerekir. Şimdi bu temel bilgiden sonra muhtemelen herkesin kafasında oluşan bir soru ile devam edelim. Türkiye'de bu kadar çok hukuk fakültesi var ve her yıl bu kadar hukuk fakültesi mezunu varken hukuk tercih etmeli miyim? Hukukçu olmak halen değerli midir? Bana ne kazandırır? Hukuk eğitimi her şeyden önce bir meslek kazandırır. Avukatlık, hakimlik, savcılık, noterlik, arabuluculuk, uzlaştırmacılık gibi hukuk mesleklerini sadece ve sadece hukuk fakültesi mezunları icra edebilir. Hukukçu olmak öteden beri dünyanın her yerinde muteber ve saygın bir meslek olarak görülür. Hukuk nosyonu edinen bir kişi doğrudan hukuk meslekleri icra edebileceği gibi ulusal ve uluslararası pek çok kurum ve kuruluşta çeşitli kademelerde farklı görevler alabilir. Bu yönüyle hukukçu olmak diğer birçok bölüm mezununun yapabildiği işleri yapabilmeye olanak tanıdığı gibi her halükarda sizin için bir artı değer olacaktır. Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunlarının uluslararası alanda rekabet edebilecek birer hukukçu olarak yetişmesini ve küresel piyasalarda iş yapabilmesini sağlayacak bir donanım kazandırmayı hedeflemektedir. Ben aslında bu konuyu size zihnimdeki şu canlandırmayla aktarmak isterim. Nasıl ki dünyalılar olarak biz merkezine dünyayı oturttuğumuz bir evren var ve biz bunun içinde yaşıyor isek, işte bunun yansıması bir de hukuk evreni mevcuttur. Yani hukuk, dünyayı ve barındırdığı her şeyi konu etmekle beraber hava ve uzayı da kapsayacak her konuyla iştigal eder. Bu nedenle sonsuz bir uzmanlaşma imkanı vardır ve insanlık ve teknolojik gelişim devam ettikçe asla bitmeyecek, tükenmeyecek ve önemi azalmayacak bir meslektir. Geçenlerde Elon Musk'ın şirketi SpaceX 54 tane Starlink uydusunu uzaya gönderdi ve bu seri uydular Türkiye dahil dünyanın pek çok yerinden gözlemlenebildi. Eminim sizlerden de şahit olanlar vardır.
Normalde insanların çoğu gökyüzüne bakarken teknolojinin vardığı noktayı düşünüp anlık görsele konsantre olsa da muhtemelen hukukçular bu uyduların oturduğu yörüngelerin düzenlenmesi, uzayda yetki sorunu, dünyaya uzay boşluğuna ya da yaşama vereceği olası zararların sorumluluğu, yarın Mars'ta ya da başka bir dünya dışı alanda kurulabilecek kolonilerin hukuki olarak nasıl düzenleneceği gibi pek çok konuyu kafalarında çevirmiştir. İşte bu dünyayı ve ötesini hukukçu bakış açısıyla görmektir. Elbette bu konular da hukukun alanı içerisindedir. Hatta bu uyduların gece gökyüzünün doğal görüntüsünü bozduğu gerekçesiyle Amerika'nın Ulusal Çevre Kanunu'nu ihlal ettiği gerekçesiyle Amerika'da açılmış bir davada mevcut. İşte insanlık sürdükçe ve dünya döndükçe hukuka ve hukukçuya ihtiyaç olacaktır. Bu nedenle biz hukukun icra dairelerine ya da mahkeme koridorlarına sıkışmış bir disiplin olmaktan çok daha fazlası olduğunun bilincinde olan ve bunu öğrencilerimize de yansıtan bir eğitim vermeyi planlıyoruz. Evet, gelelim Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne. Hukuk Fakültesi 6 Şubat 2021'de kurulmuştur ve kurulduğu tarihten bu yana geçen süreçte yetkin bir akademik kadro oluşturulmuş ve lisans programı üzerinde yoğun çalışmalar yapılmıştır. Fakülte geçen sene ilk öğrencilerini almıştır. 2022-23 döneminde taban puanı eşit ağırlık 491,72, taban sıralaması 1741 olmuştur. Dolayısıyla geçen sene ilk kez öğrenci alan bir hukuk fakültesi olarak devlet üniversiteleri içerisinde tercih sıralamasında ikinci olmuştur. Kontenjanı geçen sene 70+2 olarak belirlenmiş olup bu sene için 60+2 olarak revize edilmiştir. Şimdi bu oldukça kısıtlı bir kontenjan fark ettiğiniz gibi. Diğer bir takım önde gelen üniversitelerle, özellikle işte devlet üniversiteleriyle mukayese ettiğinizde bunun oldukça az bir kontenjan olduğunu görüyorsunuz. Bu sayede öğretim elemanları ile öğrenciler arasındaki ilişkilerin kolaylıkla kurulması, derslerin çok daha interaktif olarak işlenmesi ve öğrencilerin ders ve ders dışı aktivitelerde fikir alışverişiyle kendilerini geliştirmesi sağlanmaktadır.
Peki neden hukuk fakültesini Boğaziçi Üniversitesi'nde okumalıyım? Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Türkiye'deki araştırma üniversiteleri içinde A1 kategoride yer alan tek hukuk fakültesidir. Bu şu demek, YÖK yanılmıyorsam 2016 yılında başlatılan bir programla belli kriterler geliştirilerek bazı üniversiteleri araştırma üniversitesi olarak tayin etmiş ve bu üniversitelere ek kadro, yurt dışı eğitimli öğretim üyesi kadroları, TÜBİTAK destekleri ve ilave araştırma ödeneği vermektedir. Bu üniversiteler A1, A2 ve A3 olarak 3 kategoriye ayrılmaktadır. Ve en üst seviye olan A1 kategorisinde yalnızca ODTÜ, İTÜ ve Boğaziçi Üniversitesi vardır. Ve bunlardan tek hukuk fakültesi Boğaziçi Üniversitesi'ndedir. Bu lisans seviyesindeki öğrencilere araştırma faaliyetleri ve uluslararası bağlantıları daha yoğun bir üniversite ve eğitim olarak geri dönmektedir. Buna biraz sonra, bu araştırma kısmına biraz sonra ayrı bir başlık yine açacağım. İkinci olarak Türkiye'de en fazla İngilizce hukuk eğitimi alabileceğiniz fakülte Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesidir. Şimdi biz bir yılı aşkın bir süre çalışarak dünyanın ve Türkiye'nin önde gelen tüm hukuk lisans programlarını inceleyerek ve hukukun yerel yapısını ve ulusal yasal düzenlemeleri de gözeterek mümkün olan en yüksek seviyede İngilizce dersleri ihtiva edecek bir müfredat hazırladık. Bu sayede öğrencilerimize çift dilli bir hukuk eğitimi vermekteyiz. İngilizce bilen hukukçu kriterini İngilizce dilinde hukuk eğitimi almış hukukçu seviyesine çıkarmayı hedefledik. Elbette bu misyonumuzun sadece bir parçası. Başka ne demişiz? Boğaziçi Üniversitesi güçlü küresel entegrasyonu ve eğitim altyapısı ile 21. yüzyılın getirdiği daha bütünleşik dünya düzeninin ihtiyaçlarına cevap verebilecek en uygun akademik ortamı sunmaktadır. Hukukun ulusal gereklilikleri ve öneminin farkında olmakla beraber uluslararası vizyon ve gelişmelerden kopuk bir hukuk anlayışını reddediyoruz. Bizler ulusal sınırları aşan meseleler nedeniyle işte çevre, doğal kaynaklar, teknoloji gibi hukukun gitgide artan bir şekilde entegre olduğunun farkındayız ve bunu yansıtan bir eğitim hedefliyoruz. Artık bilgiye erişimin çok kolay olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Ancak halen doğru bilgi ve doğru olmayan bilgiyi ayırt etmek büyük bir sorun.
Örneğin bugün Lozan Antlaşması'nın akdedilişinin 100. yılı ve evet, antlaşma süresiz sona ermiyor. Gizli maddeleri falan da yok. Ne yazık ki bu kötü bilginin, dezenformasyonun ne kadar şaşırtıcı biçimde yayılabildiğinin ve hatta gerçeği gölgeleyebildiğinin acı bir örneği. İşte neyi nerede bulabileceğini bilen, araştırma becerileri gelişmiş, daha da önemlisi eriştiği bilgiyi doğru kullanabilen hukukçular yetiştirmeyi amaçlıyoruz biz. Bu nedenle eğitim anlayışımız sorgulama ve araştırma odaklı olup her iki dilde de akademik ve hukuki metinler yazabilme becerisi gelişmiş hukukçular yetiştirmek üzerine kurguludur. Evet. Ne demişiz? Hukuk eğitiminde çağı yakalamak, uluslararası bir vizyon. Şimdi ben kendim bizzat uluslararası hukuk alanında çalışıyorum. Ancak burada bahsettiğimiz vizyon bu spesifik alanın çok ötesi bir anlayışı temsil etmektedir. Uluslararasılık vizyonu, yerel hukuk addedilen bir takım konuların da yer yer karşılaştırmalı olarak uluslararasılaşmış versiyonlarının da derslerimizde sizlere sunmayı, uluslararası işbirlikleri ve değişim programları ile uluslararası bir entegrasyon sağlamayı, dinamizm amacıyla eşgüdümlü olarak uluslararası güncel akademik kaynak ve dolayısıyla tartışmalara erişim sağlamayı, uluslararası kalite standartlarının ve kalite güvence sistemlerinin esas alınmasını ve buna ilişkin gerekli altyapıların kurulup işletilmesini, mezunlarımız için uluslararası iş imkanlarına erişim ve uluslararası rekabete açıklığı hedeflemeyi içerir. Bu anlamda uluslararası addedilen 3 sac ayağı üzerine kurgulu bir hukuk eğitimi vizyonu inşa ettik. Bunlar temel haklar, teknoloji ve ekonomidir. Bu üç konu yerelleştirilerek izole edilemeyecek evrensel değer ve işleyişlere sahiptir. Biz de bu perspektifte bir hukuk eğitimi sunmayı gaye edindik. Şimdi lisans eğitiminin temel özelliklerine biraz daha yakından bakalım. Çift dilli hukuk eğitimi dedik. Ders programının yarısını oluşturan İngilizce derslerle hali hazırda Türkiye'deki en yüksek İngilizce eğitim oranına sahip fakültedir. Global bir hukuk eğitimi hedefler. Sadece Türk hukukundaki düzenlemeler değil, aynı zamanda uluslararası düzenlemeler ve hukukun ilgili alt alanında ön plana çıkan bazı ülkelerin hukuk sistemleri de karşılaştırmalı olarak incelenmektedir. Üniversiteyle multidisipliner entegrasyon. Evet, programda yer alan derslerin %25'i üniversitenin diğer bölümleri ile ortak ders formatındadır. Şimdi bunları biraz daha açalım.
İki dilli eğitim. Şimdi hukuk fakültesi mevzuat uyarınca en az %30 İngilizce gerekliliği olan kısmen yabancı dil eğitimi veren bir program statüsündedir. Bununla birlikte bu asgari oranın çok üzerine çıkılarak anlattığım gibi programdaki derslerin yarısının İngilizce olarak işlenmesi planlanmıştır. Doğrudan yerel mevzuat odaklı zorunlu dersler Türkçe olarak verilecektir. Böylece mezunların Türk hukuk sisteminin işleyişinde ihtiyaç duyacakları yerel bilgiye hakim olmaları sağlanırken, uluslararası düzeyde de çalışabilecek hukukçular olmaları sağlanacaktır. Ben burada bir şey daha eklemek istiyorum. İngilizce eğitim derken biz sadece İngilizce kaynakları okumaktan bahsetmiyoruz. Bir hukukçunun sahip olması beklenen dil becerisine uygun akademik ve hukuki metinler kaleme alabilme seviyesinde bir İngilizce eğitimden bahsediyoruz. Yani bu fakülteyi tercih etmeyi düşünen arkadaşlar lütfen bunu bilerek gelsinler. Buradaki eğitiminizde bol bol okuyacak ve yazacaksınız. Evet, zorunlu dersler. Türkiye'de hukukçu olabilmek ve bu mesleği icra edebilmek için, şuradan okusam belki mikrofondan ses bozulmamış olur. Belirli temel hukuk derslerinin işte anayasa hukuku, ceza hukuku, idare hukuku, medeni hukuk gibi zorunlu olarak alınması gerekmektedir. Zorunlu hukuk alan derslerinin çoğunluğu Türkçe olarak sunulmaktadır. Bu sayede öğrencilerimiz 31 Mart 2024 sonrası hukuk fakültesi mezunlarına uygulanmaya başlayacak hukuk mesleklerine giriş sınavları için hazır olacaklardır. Bunları zaten şeyden görebilirsiniz, web sitesinden. Ders yükümüz totalde 146 kredi, ortalama ders sayısı 6 küsur. Evet, seçmeli dersler. 24 adet hukuk alan seçmeli dersi planlanmıştır. Bilişim suçları, girişimcilik hukuku, enerji hukuku, regülasyon hukuku ve uluslararası deniz hukuku gibi nispeten yoğunlaşan dersler ön plandadır. Seçmeli derslerin tamamı İngilizce olarak işlenecektir. Bunun haricinde ders programında bir serbest seçmeli, 2 beşeri ve sosyal bilimler seçmelisi ve 6 bölüm seçmelisi olarak toplam 9 tane seçmeli ders ile öğrencilerimize bir özgürlük alanı tanıyoruz. Ve bu şekilde bir kendi istekleriniz yönünde tercih edebileceğiniz alanlarda uzmanlaşmanızı sağlayacak bir sistem öngördük.
Bölüm seçmeli dersleri dinamik olup ihtiyaca göre güncellenecektir. Onu da belirtelim. Bu da seçimlik ders listesi. Buna da web sitesinden erişebilirsiniz. Üniversite ile entegrasyon ve disiplinler arası eğitim. Şimdi diğer çoğu hukuk fakültesinden ayrıştığımız bir diğer konu disiplinler arası bir hukuk eğitimi verilmesidir. Hukuk toplumsal bir konudur ve toplumsal, teknolojik ve diğer pek çok alandaki değişimler nihayetinde hukukta bir karşılık bulur. Bu nedenle hukuk eğitiminin de bu dinamizmi göstermesi gerekir. Biz bu anlamda dinamik bir ekolün öncüsü olmayı amaçlıyoruz. Öte yandan hukuk eğitimi genelde kendi içerisinde izole kalmış bir eğitim olmakla beraber hemen hemen diğer tüm alanlarla bir şekilde ilintilidir. Bu anlamda Boğaziçi Üniversitesi'nin eğitim anlayışıyla diğer bölümleriyle entegre olmuş bir eğitim sayesinde öğrencilerimize hukukun potansiyel olarak disiplinler arası icrasını kolaylaştıracak yeni pencereler açılması hedeflenmiştir. Programda evet, üniversitenin diğer bölüm öğrencileriyle ortak olarak alınacak çeşitli zorunlu ve seçmeli dersler mevcuttur ve bunlar tüm ders programının yaklaşık %25'ini oluşturmaktadır. İşte gördüğünüz gibi mikroekonomi, makroekonomi, siyaset bilimine giriş, sosyoloji, felsefe, psikoloji, tarih, Türkçe, bir adet serbest seçmeli. Yani üniversitede sunulan seçmeli derslerden branş farkı olmaksızın dilediğiniz herhangi bir taneyi seçebilirsiniz. Ve diğeri de beşeri ve sosyal bilimler seçmelisi, hukuk dışı da olabilir bunlar. İki adet böyle ders seçebilirsiniz. Gelelim akademik kadromuza. Belki de çok sorulan sorulardan bir tanesi de kadromuza ilişkindir. Fakültemizde her biri ulusal ve uluslararası alanda önde gelen üniversitelerden mezun çeşitli öğretim üyeleri görev yapmaktadır. Lisansüstü eğitimlerimizi aldığımız üniversitelerin bazıları işte Oxford, LSE, Queen Mary, Manchester, London, Leicester, Sorbonne, Köln üniversiteleri. Diğerleri de var tabii ama satır sığdıramadığımız için. Şunu söylemek istiyorum. Lütfen unutmayınız, burası yeni kurulan bir hukuk fakültesidir ve kadro zamanla ve seçicilikle genişlemektedir.
Evet, araştırma. Öğretim üyelerimiz araştırmalarını hukukun güncel ve modern alanlarında aktif olarak yürütmektedirler. Akademik kadromuzun mevcut ve önümüzdeki dönemde planlanmış uluslararası nitelikte araştırma projeleri ve çalışmaları mevcuttur. Öğretim üyelerimizin misafir araştırmacı olarak görev aldıkları üniversiteler arasında Oxford, Yale, Bath, Sorbonne ve Tübingen üniversiteleri sayılabilir. Aslında aramızda henüz yeni dönmüş ya da gidecek olan arkadaşlarımız var bu üniversitelerde. Misafir öğretim üyesi olarak araştırmalarını sürdürecek olan. Eğer merak ederseniz kadromuz burada. Kimler var? Özgür Hocam Oxford'a gidiyor Eylül'de. Muzaffer Hocam da öyle. Mustafa Hocam Sorbonne'a gidiyor. Ve Osman Hocam Yale'dan daha ayağının tozuyla yeni geldi. Sorularınız olursa onlarla araştırmaları üzerine görüşebilirsiniz. Son olarak uluslararası vizyonun olmazsa olmazı yayınlara ve kaynaklara erişim. Biz tabii bu uluslararası hedeflerimize ve vizyonumuza erişebilmek için oldukça geniş bir veri tabanına erişim sağlamaktayız, kaynaklara erişim sağlamaktayız. Türkçe, İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerinde kaynaklarımız mevcut. Ve tam olarak ölçümünü yapmadık gerçi ama bizi geçen var mı? Türkiye'deki en geniş değilse bile en geniş elektronik veri tabanlarından birine sahip üniversite olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunlara da örnekler işte Westlaw, Hein Online, Cambridge, Oxford, Brill, Swisslex gibi veri tabanları. Şimdi ben size beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor ve sözü sizlere bırakıyorum.